Selamun aleyküm.
Aleykümselam Dursun.
Ne haber? Ne var ne yok?
İyi be ha, böyle oturdum ha böyle. Serinleniyorum değil mi?
Ya hava dışarıda hakikaten çok sıcak ya.
Çok sıcak var, buraya kendimi zor attım.
Ya ben de senin burada olduğunu söylediler.
He.
Yani gelsem mi gelmesem mi? Gerçi mecbur gelmem lazımdı da.
Hı.
Seninle önemli bir mevzu konuşacaktım ama gelene kadar dilim damağıma yapıştı.
Doğru, ne içelim, bir şey içelim değil mi?
Ya gene hararetimizi böyle çay keser yani.
Ha.
Bir ara bir çay söylersin. Şimdi
Söylerim, söylerim kardeşim, ne demek? Söylerim tabii.
bak, uzun zamandır, yani bir yirmi senedir biz görüşmeydik ama
Ha. Bu kadar oldu mu la?
oldu tabii. Ben yirmi senedir gurbetlerdeyim ya.
Evet, doğru ya, doğru.
Şimdi
Gurbetteydin daha, ne, nereyeydin? Fransa'ya mıydın, nereye?
Fransa.
He. Şimdi devamlı mı geldin yoksa?
Ama kesin, ya ben kesin dönüş yaptım.
He mi?
Ama çocuklar gene orada.
Ha, çocuklar orada.
Ya işi gücü onlara bıraktım artık. Ya yeter, yoruldum ya.
Evet.
Nereye kadar ya?
Ya kim yorulmadı ki? Hep yoruluyoruz zaten ya. Hepimiz aynıyız ya. Hep yorulduk ya.
Ya bir yerden sonra yani insanın gözüne para, pul hiçbir şey görünmüyor.
Yeter artık yani. Evet. Doğru diyorsun, doğru.
Yani öyle ya, yani sonuçta ne kadar para kazanırsan kazan, sofraya oturduğun zaman yiyeceğin yemek yani iki tas yemek değil mi?
Ya muhakkak tabii ya.
Yani bu üç tas olsa işkence olur sana. Yemek insanı işkence olur mu? Olur işte.
Ya olur kardeşim ya, olur. Fazlası zaten öyledir ha.
Ya hep yıprattık, fuzuli yere yıprattık kendimizi oralarda ya.
Evet daha baksana. Şimdi işi gücü de bıraktık ya. Hep rahatlık, rahatlık, rahatlık da bak ne olduk.
Ya tabii ki burada da gene ufak tefek bağlan bahçeyle uğraşmak lazım.
Yani. Uğraşıyorum gerçi, uğraşıyorum, uğraşıyorum. Bak yoruluyoruz tabii yani.
Ya tabii eskisi gibi olmaz.
He. Tabii tabii.
Şimdi bak ne diyeceğim sana.
He söyle kardeşim.
Benim şimdi çocuklar orada değil mi ya?
He.
Şimdi benim büyük uşağı evlendirmeyi düşünüyorum.
Oo, hayırlı uğurlu olsun.
He, sağ olasın. Ee, şimdi hanım da araştırmış, bakmış.
Hı.
Senin kızı uygun görmüş. Şimdi ben dedim ki daha önceden böyle yani çok böyle resmi bir şekilde istemeye gitmeden, yani biz eski dostuz, eski arkadaşız. Yani bundan sana bahsedeyim.
Evet. Yani herhalde eski dostluk, eski arkadaşım.
Yani Allah'ın emri, peygamberin kavriyle yani kızını isteyeceğiz yani. Bundan senin de haberin olsun. Yani ne dersin? Uygun görür müsün?
Ya şimdi kardeşim tamam, biz yabancı değiliz.
Değilik.
Yani nasipse olur yani.
Şimdi bak. Şimdi bu uşak yurt dışında yaşıyor.
Tabii.
Şimdi bu uşakta <clears throat> ne bileyim böyle içki var mı? Sigarası var mı? Hani <clears throat> kumar oynar mı? Yani böyle karı kız ayağı var mı?
Bak, içki, sigara, kumar hepsi var. Onlar tamam. Bir kare eksik işte, onu da isteyeceğim senden.
Nasıl?